Allah Allah.
Kuyruklar da küçük mü yarım?
Yok ya, bunlar nasıl at, ben böyle iş görmedim. Hadi gelin. Aman bunlar da bize mi geliyor bilmiyorum. Allah Allah. <laughs> Vallahi. Allah aman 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 kaçsak mı?
Geçmez onlar bu tarafa.
Ano maşallah. Maşallah.
Teller de belki şey var.
Allah Allah bu anam be. Maşallah maşallah maşallah. Allah Allah. Bu nasıl bir at lan böyle?
Ula ısırın mısırın da.
Kocaman bir şey.
Hah.
Allah Allah. Kuzum. Biraz kocaman olmuşsun.
Ver.
Ha.
Süleyman gel video çekeyim.
Vallahi. Maşallah. Vallahi tutuverecek diye de korkuyorum da yani.
Maşallah. Yok ya.
Allah'ım sen neler yapmışsın böyle ya Rabbim hiç. Biz bu 10 kişi biner bu ata. <laughs>
Dünyayı çekerler.
Allah Allah maşallah. Ya vallahi büyük büyük işte hepsi sevgi ister ya. Atı alnından sevin diyor hadis. Allah Allah. Gel seni de seviyorum. Gel kuzum. Alo, maşallah maşallah. Bu ne ya? <laughs>
Bak atın bıyıkları çıkmış arkada.
Bizim oradaki atçılar bir at görsün. Maşallah.
Bıyıkları çıkmış Süleyman.
Hayır da sorulardan da şeylere çıkıyor.
Aha.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ama çok dostu bunlar.
Ha.
Binsek mi ne yapsak?
Ha yayılıyor bak. Süleyman yanına git de sen de sev.
Allah Allah.
Yürü baba.
Allah Allah.
Fotoğrafını çekeyim yürü.
Maşallah. Şunlara bakar mısınız? Kuyruklar da kısa kısa, kuyruklar da yok bunların. He?
Diyorum ya kuyruğu da kesmiş gibi.
Allah Allah maşallah.
Yayılıyor.
Vallahi böyle bir atım olmasını isterdim ya. Ne yapacağız? Ya kuzum. Gel. Vallahi bir indirirse çift kalmaz.
Orada belki başka atlar vardı. Böyle kuzular falan vardı.
Maşallah. Ne? Ne vardı?
Baksana. Kuzular falan vardı belki orada.
Ve <laughs>